Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle sabah kahvaltılarının, özellikle hafta sonu kahvaltılarının vazgeçilmezi olan, çok çabuk, pratik bir şekilde çayınız demleninceye kadar yapabileceğiniz harika bir krep tarifimin yapımını paylaşacağım. Gördüğünüz gibi harika, yumuşacık, pamuk gibi bir krebimiz ve dokusu, görüntüsü muhteşem. Şimdi yapımına geçelim. Bunun için malzemelerimiz 2 su bardağı sütümüz, yarım su bardağı suyumuz, aynı ölçüyle 2 su bardağı elenmiş unumuz, 2 yumurta, 3 yemek kaşığı ayçiçek yağı, 1 çay kaşığı toz şeker, 1 çay kaşığı tuzumuz var. Şimdi yapımına geçelim. Öncelikle karıştırma kabımıza 2 adet yumurtamızı alalım ve güzelce çırpalım. Şimdi suyumuzu ilave edelim. Sütleri, 2 su bardağı sütümüz var. Malzemelerinizin oda ısısında olmasına dikkat edin arkadaşlar. Ayçiçek yağını da ilave edelim. Ve iyice karıştıralım. Tuzumuzu ve şekerimizi de ilave edelim. Biraz da onların erimesi için iyice karıştıralım. Ve şimdi yavaş yavaş unumuzu ilave etmeye başlayalım. Elenmiş un olması önemli. İçinde topak kalmaz yoksa unlarınız diğer türlü elemeden koyarsınız topak topak olur. Ben hatta 2 kez eledim. Şimdi unumuzu iyice sıvılarımızla karıştırıyoruz. Unumuz, sütümüz, yumurtamız hepsini güzelce suyumuzla karıştırdık. Evet, krep hamurumuz hazır. Hiç topak da olmadı unumuzu çok güzel elediğimiz için. Şimdi şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi akışkan bir kıvamda. Fazla un ekstra ilave etmeyin. Bu şekilde daha güzel olacaktır. Şimdi pişirmeye başlayalım. Tavamızı alalım. Ocağımızın da altını açıp çok az bir yemek kaşığı kadar ayçiçek yağı koyup tavamız ısınınca her tarafını tavamızın yağlayalım. Bu şekilde bir fırçayla da her tarafına yayabilirsiniz. Isındığında o yayılacaktır da zaten.
Tavamız ısındı. Artık kreplerimizi pişirmeye başlayabiliriz. Bir kepçe tavamızın tam ortasına boşaltıp iyice yayıyoruz. Krebimizin olduğunu tavamızı salladığımızda şu şekilde ayrılıyorsa krebimizin altı olmuş demektir. Şöyle çevirebiliriz. Gördüğünüz gibi harika olmuş. Şimdi diğer tarafını pişirelim. Krebimizin diğer yüzü de çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi alıp diğer kreplerimizi pişirmeye devam ediyoruz. Kreplerimiz sunuma hazır. Gördüğünüz gibi harika, enfes bir rengi, dokusu ve görüntüsü oldu. Yumuşacık da. Tüm deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Başka bir tarifimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.